Yakın zamanda senin kız arkadaşın olmadı mı? Ne zaman ayrıldınız? Kaç ay sürdü ilişki ya da sene?
Yani uzun bir ilişkim oldu.
Hı hı.
Bundan 2 yıl önce.
2 yıl önce.
Evet, 2 yıl önce.
2 yıl ilişki olmadı.
2 yıl önce bir ilişkim oldu. O ilişki bir yıl sürdü. Son bir yıldır da hayatımda ciddi anlamda bir kimse yok.
Hı, neden? 31 yaşındasın.
Neden? Şöyle, evet 31 yaşındayım. Ben de zaten aradığım aşkı, sevgiyi ve mutluluğu burada bulacağıma inandım. O yüzden ben bu programa katıldım zaten.
Sence bulacak mı?
Yani bulacağıma inanıyorum.
Bulacak mı?
Bulacağıma inanıyorum.
Buldun bile, değil mi?
Buldum bile. Oo, o kadar eminsin yani.
<laughs> Evet, eminim.
Yani bravo.
<laughs> Bu arada şey soracaktım. Köpekleri seviyor musun sen?
Hayvanları severim. Köpeklere bayılırım. Ama kedileri sevmem.
Evde köpek olsa senin için problem değil, değil mi?
Yok, sorun değil ama mutfağa girmesin.
Çünkü benim bir tane köpeğim var.
Mutfakta olmadık sürece. Öyle mi?
Evet, onu ablam götürdü.
Hı.
Böyle yemekte rahatsız etmesin diye ben rica ettim.
Hı hı. Ne? Cinsi ne?
Chihuahua.
Chihuahua.
Evet.
Çok severim. Amerika'da benim de vardı.
Öyle mi?
Aynen.
Hangi cins?
Chihuahua'ydı.
Aynı mı?
Aynen aynen. Onlar da Chihuahua'ydı.
Aa, senin gözlerin hangi renk?
Benim gözlerim. Yakından bak bakalım.
Evet, bakayım. Yeşil.
Yeşil.
Çok güzel.
Seninkiler de güzel.
Teşekkür ederim.
Aynı renk.
Evet, aynı.
Aynen.
Annen,
Seninki biraz koyu gibi ama yine de yeşil.
benimki gri yeşil böyle.
Hmm.
Göz göze falan konuşuyorlar böyle.
Gözlerinin rengine bakıyor herhalde. Kur yapıyor şu anda tamamen.
Yalandan.
Gözlerinin rengi.
Annen şey söyledi, çocuklarımız olursa çok güzel olacak dediler.
Ne?
<laughs> Evet, annem de beni senin sevdiğin gibi çok...
Hmm. Annem mi dedi bunu? Yani annem senin yanında mı oldu acaba bir anda ilk etapta? Orayı anlayamadım tam. Ama senden çok hoşlanmış, söyledi bana. Biraz konuştuk, bahsetti senden.
Konuştunuz mu? Ne söyledi?
İşte çok güzel bir kız. Yalnız şey olmuş sanırım. Bir Türk kahvesi polemiği yaşamışsınız galiba.
Aa!
Onu biraz anlatsana bana. Nasıl oldu? Ne yaşadınız?
<laughs> Ben Türk kahvesini hiç yapmadım. Aslında kahve içmeyi sevmiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Bugün ilk defa yaptım. Tadı iyi oldu ama köpüğü olmamış.
Hı hı. Köpüklü olmadı.
Evet. Sen kahve yapmasını biliyor musun?
Hı. Tabii ki biliyorum.
Onu da öğretirsin.
Tamam.
Su içer misiniz? Su getireyim mi?
O tabii bunun yanında su istenilir yani.
Tamam.
Köpüğü de yok bunun. Nasıl yaptın bunu sen?
Ben ilk defa yaptım.
Eyvah eyvah.
Sen niye yemiyorsun balığı?
Ne?
Beğenmedin mi?
Ben beğendim ama ben doydum.
Okan!
Kızlar.
Okan!
Yavaş olun kızlar.
Duyuyorum kızlar.
Senin gibi bir erkek damak zevkine bu kadar düşkünken nasıl oluyor da bunları yiyor Okan?
Bitirdin balığı, bitirdin.
Bu ne ya?
Kızlar mecburiyetten yiyorum.
Mecburiyetten.
Yani mecburiyetten derken
<laughs> Ya yeme yeme. Sana bir şey olacak.
Zehirleneceksin.
Ne alakası var?
Ya güzel aslında ama biraz yanmış Maralcığım ya.
Sen yanık yerlerini yeme. <laughs> Böyle.
Kızlar bayağı yanmamış mı sizce de?
Bayağı yanmış.
Hayır, sana söylemeye çalışıyoruz zaten ama açta kaldım biliyorum, farkındayım. Kıyamam ya.
Niye beni kırıyorsun?
Ay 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 üzüldün mü sen?
Evet, sen biraz önce dedin güzel olmuş tadı.
Hmm. Tadı güzel, beğendim ama yanık olmuş.
Ama yanık böyle tadı yok.
Yanık yanık balık yiyorum.
Okan.
Efendim?
Perşembe günü sana çok özel yemekler düzenledim, hazırlayacağım.
Konuşma kızlarla lütfen.
Ama kızlar diyor ki Perşembe günü bana çok güzel yemekler hazırlayacaklarmış.
Tamam bakarız işte, Perşembe onların günü olacak. O zaman bakarsın.
Hmm. Hmm.
Şimdi ben yanındayım, karşındayım.
Hmm.
Benimle konuş lütfen.
Tamam, olur.
Olmasa ben çok kızarım sana.
Kızarsın.
Evet.
Hmm.
Ben sana söyledim.
Üzülür müsün?
Tabii ki üzülürüm. Bu benim için yani...
Peki sen beni o zaman şimdiden kıskanıyorsun.
Yok, benim için bu saygısızlık.
Nasıl saygısızlık ya?
Bence kıskanmak saygısızlık.
Çocuğu bizimle konuşturmayan sensin.
Maral çok kıskançlık yaptı. Tabii kendine özgüveni yok demek ki. Bunun için bizimle konuşturmadı.
Kızlarla konuşuyorsun.
Ama şimdi...
Onların günü de olacak. O zaman bayağı konuşursun, iyi tanırsın.
Hı. Ama program için onları da tanımak zorundayım. Onlarla da konuşmak zorundayım.
Tamam, onların günü olacak. O zaman kızlarla konuşursun.
Hı.
Benim için bu saygısızlık yani.
Hı.
Yapma bana böyle. Gözlerime bak, bana bak.
Bakayım. Dur biraz daha yakından bakayım.
Odaya bak.
İnşallah sen benim günümde konuşursun da ben de sana vereceğim cevabı biliyorum.
Bana bak, bana bak, bana bak. Çocuk isterse bakar zaten.
Okan ne görüyorsun orada? <laughs> O gözle ne görüyorsun? Sürekli konuşmasına izin vermiyor. Çocuğu konuşturmuyor. Sürekli benle ilgilensin. Beni sevsin. Gözümün içine baksın. Bu nedir ya?
Vallahi gerçekten çok harika gözlerin var ya.
Teşekkür ederim. O kızların hiçbirinde böyle göz yok.
Diyorsun.
Biliyorum.
Hmm.
Hı.